Dilan!
Kızım! Dilan!
Dilan! Dilan!
Kızım!
Dilan bana bak.
Dilan!
Ne oldu sana?
Kızım!
Dilan duyuyor musun beni?
Allah'ım yardım et.
Dilan aç gözünü.
Tamam. Tamam sakın kıpırdatmayın yengemi. Ben şimdi ambulans çağıracağım.
Ya ne oldu? Kimse bir şey görmedi mi? Oğlum çabuk olun.
Ne oldu evladım?
Ne oldu ona? Ne oldu ona?
Biz de bir şey görmedik ki oğlum.
Dayan.
Kanaması var. Ne?
Tamam ambulans yolda geliyor. Sakin olun.
Ya bir arabaya koyup götürsek mi?
Ah kızım, ah evladım.
Dayan Dilan. Dayan. Dayan Dilan. Sen de bebeğimiz iyi olacaksınız, dayan.
Düşme sonucu oluşan baygınlık. Hasta 23 haftalık hamile. Kanaması var.
Bebeğimiz iyi olacaksınız, merak etme.
Oğlum. Oğlum sakın koyuverme kendine. Bak Dilan güçlü kızdır bilirsin sen yavrum.
Baba baksana. Burada böyle elimden hiçbir şey gelmiyor.
Gelmez olur mu oğlum? Gelmez olur mu evladım? Sen Allah'a sığınıp evladın için, karın için dua edeceksin yavrum. Babaların duası evlatlarını korur.
Hasta 23 haftalık hamile. Merdivenlerden düşmüş. Bilinci kapalı, kanaması var.
Monitörize edelim hemen. Kan da alalım.
Peki hocam.
Ultrasonu da hemen hazırlasınlar.
Peki hocam.
Baran, oğlum bırakma kendini. Bak ikisi için de sen ayakta durmak zorundasın. Güçlü olmak zorundasın yavrum.
Abi. Abi merak etme. İyi olacak yengem. İyileşecek. Merak etme.
Tek isteğim bu Cihan. Tek isteğim Dilan'ın da bebeğin de iyi olması. Hemşire hanım, karımın durumu nasıl? Onu görebilir miyim?
Şu anda müdahale devam ediyor.
İçeri girebilir miyim peki?
Eşinize birkaç test yapılacak. Kadın doğum uzmanı da ilgileniyor. Bebeğin durumunu kontrol edecek. Sonra görebilirsiniz.
Baba. Oğlum.
Korkma oğlum. Korkma evladım. İkisi de iyi olacak Allah'ın izniyle.
Tabii ya. Yasmin Şef var ya, o yarışmanın tozunu atacak, tozunu.
O kadar iddialı konuşmasak mı acaba?
Ya konuşalım ya, niye konuşmayalım? Hatta bir susalım. Sen hünerlerini konuştur yarışmada, olmaz mı?
Bir dakika ya. Harun, saat kaç olmuş?
Daha akşama var ya, işleri hallederiz, sıkıntı yok.
Ya öyle değil. Başvuru saatinin dolmasına çok az kalmış.
Aa, başvur o zaman hemen.
Ya öyle olmuyor ki. Elden yapmamız gerekiyor.
Nasıl elden ya? Hangi devirdeyiz? Elden başvuru mu kalmış?
Öyle yazıyor işte, ne yapayım?
Allah Allah, ver bakayım. Nerede burası?
Bak, az şurada.
Burası çok ters ya. Çok karışık bir yer burası. Ya buraya arabayla gidilmez ki. Bu trafikte imkansız.
Nasıl gideceğiz şimdi?
Dur. Ya tamam, asma suratını. Ben bulacağım yolunu, tamam. Hatta şöyle yapalım, sen hazırlan. Ben hemen geleceğim, tamam. Yasmin, sen hazırlan, ben hemen geleceğim.
İyi, tamam.